Dräger ile daha az atık, daha sağlıklı bir gezegen mümkün mü? Perseus A beş yüz ve Atlan A üç yüz elli anestezi cihazlarında Fresh Gas Decoupling veya taze gaz ayrımı, solunum devresinde kullanılan taze gazın solunum gazlarından ayrılmasını sağlayan bir özelliktir. Bu özellik, hastanın soluduğu gaz karışımının hassas bir şekilde kontrol edilmesine ve hastanın güvenli bir şekilde anestezi altında kalmasına yardımcı olur. Taze gaz ayrımı tüm Dräger anestezi cihazlarında kullanılan bir teknolojidir ve solunum devresi ile gaz kaynakları arasında bir tür bariyer oluşturur. Perseus ve Atlan anestezi cihazları hastanın nefes alıp verdiği gazların büyük bir kısmını sürekli olarak solunum devresine taşır. Bu devrede hastanın eski solunum gazları ve metabolik olarak üretilen karbondioksit gibi atık gazlar tutulurken taze gaz cihazın içine geri döner. Fresh Gas Decoupling özelliği sayesinde anestezi cihazlarında taze gazın tidal hacim ve havayolu basıncından bağımsız olarak ayarlanabilmesi mümkündür. Bu özellik hasta güvenliği ve tıbbi cihazların daha verimli çalışmasına olanak tanır. Ventilasyon döngüsü boyunca taze gaz ayarında yapılacak artışlar veya düşüşler tidal hacim veya havayolu basıncında herhangi bir değişikliğe yol açmaz. Ventilasyon güvenli ve kararlı bir şekilde devam eder. Sadece Dräger anestezi cihazlarında olan bu özellik, anestezi sırasında hastanın gaz karışımının düzenlenmesini ve ihtiyaç duyulan taze gazın sürekli olarak tedarik edilmesini garanti eder. Taze gaz ayrımı, anestezi cihazlarının güvenli ve hassas bir şekilde çalışmasına katkıda bulunur ve sağlık uzmanlarına hasta bakımı sırasında daha iyi kontrol sağlar. Dräger Fresh Gas Decoupling, çevre dostu tasarımı ve enerji verimliliği sayesinde sürdürülebilir sağlık hizmetleri sunma hedefine katkı sağlar.